Labranda şişeleme fabrikamızda yapmakta olduğumuz teknolojik devrim çerçevesi içerisinde firmamız makinalarımızı getirdi ve şu anda montaj işlemlerine başladı. Pandemi sürecine rağmen herhangi bir aksama olmadı. Firmamıza ben bu anlamda yürekten teşekkür ediyorum ve yerli bir teknoloji olması itibariyle de gurur duyduğumu özellikle belirtmek istiyorum. Yaklaşık 20 milyonluk bir yatırım söz konusu burada. 3 hafta sürecek bir çalışmamız var. Bu 3 haftanın sonunda Labranda markası daha da güçlenmiş, fabrikası yenilenmiş. Hatta diyebiliriz ki ülkemizin en teknolojik fabrikalarından biri haline gelmiş olarak yoluna devam edecek. Yeni yüzümüzle, yeni güçlenmiş markamızla üretim kapasitemizi 6 kat arttırarak bölgesel boyuttan ulusal boyuta taşımayı düşünüyoruz.